Hedeflerime tam ulaşamadım. Daha yaşım küçük, daha ileride çok zamanım var. Var, olimpiyatlara gitmek herkesin hayali, her sporcunun hayali. Altın madalya kazanmak Türk milleti için güzel bir onurdur.
Geçtiğimiz sene Efe küçük olmasına rağmen Yıldızlar Türkiye Şampiyonası'nda üçüncülük madalyası aldı. Bu bize bir sonraki yıl için umut olmuştu. Bu yılda çalışmalarımızı şampiyon olacakmış gibi yapmıştık. Gerekli antrenmanları, sabah koşuları, bazen çift antrenman, bazen Efe ile dışarı antrenmanları. Antrenmanlarımızı çeşitlendirerek bu maça güzel hazırlanmıştık. Sene başında uluslararası şampiyonalarda kendimizi denedik. İstanbul'da ve Ankara'da yapılan uluslararası şampiyonalarda ikisinde de şampiyon oldu. Onun neticesinde ikinci oldu. Bu bizim için çok güzel bir gurur. İnşallah önümüzdeki yıllar için bize umut oluyor. İnşallah bundan sonra Yıldızlar'da şampiyon olduk. Önümüzdeki yıl gençler, daha sonra Ümitler ve Büyükler'de de İbrahim Efe'nin adını sıkça duyacaksınız.